Herkese selam dostlar. Ateş ve Kılıç oynayacağız. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Yayınlarda oynamayacağım onu. Sadece video şeklinde paylaşacağım. Ve oyunumuzun açılmasını bekliyorum. Na na na. Açılacağım mı? Hı hı. İnşallah açılacak. Evet. Ayarlar yükleniyor diyor. Abimiz. Ben bu oyunu çok detaylı oynamadım. Hatta gösteriyor mu kaç saat oynadım bu D L C'yi? Toplam otuz beş dakika diyor. Çok oynamadım öyle. Çok bir bilgim de yok bunun hakkında. Ee, sesi kapat ya. Ses değil, müziği kapat. Tamam. Kayıtlı oyun yok. Yeni oyuna başla. Hadi bakalım. Şimdi <laughs> kolay kolay oynayalım ya. Hiçbir şey bilmiyorum çünkü. Gerçekçi diyorum. Hiç bana şey falan da seçtirmedi. Tabii ki de Sancar yapıyorum. Ee, yani bu mod hakkında hiçbir fikrim yoktu. Hemen hemen Warband gibi oynayacağız. O yüzden talimci zeka istiyor değil mi? Zeka basarım. Talimciyi ver bana. Talimci üç. Demir vücut, darbe, güzel şeyim varmış burada. Ticaret de yapalım. Ticaret de önemli. Onun dışında ee, esir yönetimini arttır. İkna da önemli olacak da mühendislik mi alsak? Oyunun başındayız gerçi. Mühendislik değil de. Bincilik basamıyorum. Atletizme basayım mı? Atletizm, kalkan. Bomba atma, güçlü gelme diyor. Bomba atmaya verdim ya. Bilmiyorum, göreceğiz. Ateşli silahlara basıyorum full. Çok hatırlamıyorum ya. Zaten gördüğünüz gibi otuz beş dakikam varmış. Na, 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 na. Benim saç yok mu ya Warband'daki yaptığım? Ha, varmış, dur. Grafikler daha iyi gibi değil mi? Oyunun sesi fazla çıkıyor, onu ayarlayacağım. Ha, benim her zamanki tip. Issızlığın ortasında küçük bir Kazak köyünün yakınlarından geçiyorsun. Birdenbire sükunet yerine silah seslerinin gümürtüsü mü? Aa, oyun sabit altmış F P S verecek. altmış F P S'in üstüne çıkmayacak daha doğrusu. Onu oyunun başında ayarlasaydım keşke de neyse, yapacak bir şey yok. altmış F P S'in üstüne çıkamadığı için biraz şey olabilecek, şey olacak. Ee, F P S yiyebilirim bazen. Güzel başladık ya, güzel. Şimdi gelelim savurmaya. Baba ben bunları biliyorum zaten de. Aa, otomatik. Baksana, benim ayarlarım yok şu an burada. Değil mi? Warband'daki ayarlarım yok.
Bunu sıfıra çek. Niye F P S düştü? Şura düştü sanki. Ağaç detayı. Ağaç detayı sevmiyorum ben. Bitkilerin gerçek gölgeleri hiçbiri. Çim yoğunluğunu da kapat. Burada sıfırdan shader kalitesi yüksek. Sıfırdan H D R modu yüksek. Sıfırdan ayar yapıyorum burada. Gölgeleri de sevmiyorum. Kenar yumuşatmak neyse. Karakter detayım nerede? Karakter detayını ver. Gölgeyi kapat. Genel ayarlar. Ee, bir dakika. Fare hassasiyeti. Burada şeyim nerede benim? Bloklama yöne. Hareket hareketine göre. Fare, fare hareket yönüne saldırma yönü konu. Aynen. Dövüş strateji. İyi yap bunu da. Yo bir dakika. Bunu normal yap. Dost, bunu düşür. Bu zaten aa, şunu da tamam ya, altmışta oynayalım. Oğlum buran, burayı niye böyle yaptınız lan? Şu ilerideki adam ana dur lan. Lan bir alışamadım. Bir tuhaf geldi ya. Haydutmuş bir de. Hayduta bak. Modern haydut. Daha bombalar falan olacak değil mi? Güzel şeyler bekliyor bu modda bizi. D L C'de. Warband'ı aldığımda aldıydım ben bu D L C'yi. Ucuzdu tabii o zaman. Bunlar benim elemanlar mı? Hadi bakalım. Bu orta çağının bir tık ilerisi oluyor değil mi? Şimdi kapıya mı gidiyoruz? Bu lan bura böyle mi başlıyordu lan bu oyun? Hiç hatırlamıyorum böyle başladığını. Kim bilir en son ne zaman oynadım. Tamam o zaman ama şu kilit gibi bir şeyler yapmamız lazım. Al bu eski tabancayı ve lanet kilidi patlat. Hadi bakayım, güzelmiş lan. Ha atlara bineceğiz şimdi. Hatırlar gibi oldum ben bunu. Tamam. Şimdi hep beraber bir, bir yere gideceğiz değil mi? R D R'deki gibi. Oh. Oğlum sarmaya başladı. Bir dahaki videoda F P S'i düzeltirim ben. Sıkıntı olmaz. Şu anda sıkıntı yok da. Aha, tamam. Oğlum bir R D R havası verdi bana da. Güzel güzel. Hiç R D R oynamadım yani. İnşallah bir gün. Elbet bir gün. Nereye gidiyoruz? Şu an birilerini mi keseceğiz? Ya. Aa şunları keseceğiz. Evet tamam hatırladım.
Zırhlı süvari diyor bir de. Ateşleme falan güzel de vuruş hissiyatı biraz tuhaf gibi. Bir de sürekli şarjör değiştirmemiz gerekiyor ya. Bir de ben bu oyunun sesini dur. Kısacağım ya. Bir dakika. Müziği kapatmıştım ben ya. Benimkiler de zırhlı süvari. E bitti mi? Son kalan çapulcuyu indirdikten sonra yeni dostun ile konuşmaya gidiyorsun. Konuşalım. Adım Jukis Clementro. Kusura bakmayın, size haydut sandım. Gelin de atınıza inip ateşin yanına gelin. Yemek hazır olmak üzere. Adınız neydi? Adım Sancar. Sizi bu diyarlarda hangi rüzgar attı beyim? Nereye gidiyorsunuz? Ne var ama Lehler, Ruslar, Kazaklar arasında bilmem ne bilmem ne. Gidelim artık ya. Bize şimdi görev verdi. Bak bunlar bizimkiler. Benimle mi geliyor bunlar? Yok. Oğlum ben... Ha şimdi kapandı. Ne diyor? Nere lan bura? Ha, şuraymış. Dur bir dakika. Envanterime bir bak. O balta, el işi ateşli silah. Bu da kurşunlar. Taler diyor. Para birimimiz bu. Biz kimle konuşmamız gerekiyordu bir dakika? Muhtar mı dedi? Köyün muhtarıyla konuş diyor. Gönüllü iki tırpancı. Al. Köyün muhtarıyla konuş. İyi günler beyimiz ama soyuna hoş geldiniz. Bu köyün ileri gelenlerinde. Biliyorum her zamanki hikaye. Sağ uzun ömürler dilerim amcacığım. Anlatsana buralarda neler olup bitiyor. Selamlar abi. Hı hı. Lehistan'a doğru hareket geçmiş olsam. Peki bana verecek bir işin var mı? Şöyle biraz kılıç sallayıp <laughs> kesemi doldurabileceğim cinsten bir iş. Bu aralar biraz meteliksiz kaldım da. Tipi iyi. Evet senin gibi gidişle açlık ve vergi görevi severim. Nereye vergi? İşçi vergileri. Bunlar ha? Ver, vergilerimi düşürecek. Bu. Kral Jans diyor. Bir dakika lan. Meclis diyor. Bir şeyler falan diyor lan. Taraftar. bir, iki, üç, dört, beş krallık var. Kazak Atanı, Kırım Hanlığı, Lehistan, Rus Çarlığı, İsveç Krallığı. Dur bakayım. Tam büyütemiyorum haritayı. Warband'daki gibi tam büyümüyor da şöyle haritayı göstereyim. Bura nere lan? Paralı asker kampı.
Buralarda fetihler falan başlayacak. Nerede bizim at? Hah, burada. Tırpancı. Bakayım şunların tiplerine. Tüfekçi, mızrakçı milis. Ne diyor bize? Şu göbeli bulalım. Bura mı? Tamam. Onu bulalım. İçeridedir umarım. Haydut altı tane. Kumandan fight roll bilmem ne bilmem ne diyor. Benim bir tık beynim yandı. Ne diyorsun? Vergiler... Ha, kumandan Pedro değil mi? Bu değil mi? Kumandan Pedro. Han mı var lan bir de kalede? Ana. Tavan biraz alçak kalmış da. Paralı mızrakçı. Paralı mı? Hı hı. Bunlar kim? Fidye Simara. Ha. Dur bir dakika. Hoşça kal. Sen necesin? Yoldaş mısın? Bu yoldaş galiba. Ben gölgeleri kapattıydım ya. Yani vuruş hissiyatı yok gibi mi desem çok değil. Bilemedim ya, emin olamadım. Keşke arka arkaya üç tane falan sıksak iyi olurmuş ya. Bir daha deneyeceğim. Yok gibi ya. Dur lan, buraya gir. Kaleye git. Şehir sokaklarından dolaş. Pazar yerine gir. Pazar yerinde mi varmış? Silahçıya bak. Dengeli. Oy, kılıç çok güzel duruyor. Bu da süper duruyor. Kuvvetli yay. Çatma. Bom, küçük humbara. Kurşunlar. Ok, tırpan. Yani silah çeşitliliği biraz az gibi geldi de diğer taraflarda farklı farklı şey vardır. Çok güzel durmuyor mu lan? Kanatları falan var. İyiymiş lan. Kanatlı hisarı. Oha, birebir bu ne lan? Ekmek daha değerli bundan. Vay arkadaş. Erzak tüccarı bar barut var lan. Kürk, vodka. Ama grup morali vermiyor. Bundan bol bol var. Allah Allah. Ata bak. Ağır safkan, yük beygiri. Güzel gibi lan mod. Oynarız biz bunu. Bunlar kim? Ananla babam mı? Ben Sencer. Hmm. Özel bir görev üstlenmekle memnun olurum size bir şey söyleyeyim.
O kadar yeter. O zaman şöyle diyelim. Özel bir görev var mı? Peki bu kraliyet askerini gönderme ne yapmam gerek? Oha! İlişkim düştü bir de. Vergi görevi değil mi? Tamam. Nere vergi? Göster. Git şuradan. Köylüler erzak satın al. Vergileri toplayalım. O vergilerin parasıyla da şu hıyarı şey yapayım. Bizim köylülerin vergilerini ödeyeyim. iki yüz para istedi. Taler. Dinner diyeceğim lan ben, yoksa kafam falan karışır. Oh mis. Dur dur dur. Daha varmış. Çin çin çin. Ya şu para sesi çok hoş gelmiyor mu kulağa? Çin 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 çin. Tamam. Bu kim lan? bin altı yüz elli beş yılı. Yağma mı atıyor bir de? Neyse ben vergiler alayım da sen ne yapıyorsan yap. At tıt tıt tıt. Oğlum bir de kuşatıyorsunuz burayı. Buradaydı o hain değil mi? yetmiş beş adam kalmış. Oğlum niye hemen adamı kuşatmaya başladınız? Bekleyelim bakalım. Sabırlı olalım. O adam nereye gitmiş olabilir ya? Hemen niye kuşatıyorsunuz la? İçeride de bu kale şey bayrak var. Ben şimdi bu adamı nereden bulacağım ya? Siz niye benim beklediniz ya? Onu son gördüğünde sınır topraktan için. Burada mı olabilir? Kaç kişisiniz görmedim. Allah'ın al. Kaç kişiymiş? yedi. Bir de ne asker olduğunu da bilmiyorum yani. Girsem acaba neyle karşılaşırım? Kumandan. Fight roll. Bu değil mi? Taraf mı değiştirdi lan bu? Hiçbir şey anlamadım. Sen değilsin o adam değil mi? Yok değilsin.
Kumandan Fydror. Kumandan Fydror. Ha, benziyor, isim benzerliği var. Baba ben nereden bulacağım o adamı? Şurada olabilir mi?
We'll have our pay, or we'll have our fun.
Lan şunların seslerini de değiştirseymişsiniz ya, neyse. Tırpancı hadi bakalım. Aa, gökyüzü niye böyle? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. İsabetli atından az. Gel. Hadi adam geldi lan. Sık. Evet. Vuruş hissiyatı güzel. Warband'dan güzel. Sevdim. Ya iki saatte bir do- dolduruyor ya. O can sıkıcı biraz. Oha ya. Benim elemanlar kesersiniz ama kes. Ağzına tüküreyim ya. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Ama benim de zırhım çok kötüydü. Gerçi ondan da kaynaklı bir şey olabilir. Neyse ya. Ben burada yayını kapatayım beyler. Yayını diyorum lan. Oyunu bitireyim. Şey zamanı görüşürüz. Ama yarın falan atarım ya. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha senin devam edelim diyorsanız like atın, yorum atın. Ona göre devam ederim yani. İzlenme süresine bağlı biraz da. Biraz da beğeni şeyine bağlı işte video atmam. Tamam, kendinize iyi bakın.